Süper Lig'de atıyor, Avrupa'da atıyor. Samsunspor rakiplerine onunla kabus oluyor. Cezalandıran Danimarkalı Carlo Holse. Kopenhag altyapısı çıkışlı. A takımda birçoğu kanatta kırk altı maçta oynadı. Rosenborg'da yıldızlaştı. Son tam sezonda mevki kenardan merkeze yaklaştı. İstatistiksel sıçrama yaşadı. yüz yirmi üç maçta yirmi dört gol otuz dört asist yaptı. Süper Lig'e çıkışta vites artırmak isteyen Samsunspor iki buçuk milyon euro bedelle kancayı taktı. Aslında on numara. Thomas Reis ise Ntcham'la birlikte çift sekiz olarak oynatıyor. Hücum odaklı dört üç üçte merkezde ofansif rolü üstleniyor. Tepeye oynayan büyük rakiplere ayrı tarifi açıyor. Ceza sahasında tilki gibi kurnaz, hedefe kilitli. Santrafor değil ama takımın bu sezon en skoreri. on iki maçta beş gol iki asisti var. dört buçuk milyon euro ile kadronun en değerli üçüncü ismi. Samsunspor Dinamo Kiev'i üçleyip Ukrayna'ya yolladı. Perdeyi de Holse kapattı. yirmi altı yaşında temiz sol ayağı hücuma katkısıyla istikrarlı grafik çiziyor. Başına çorap ördüğü büyüklere göz kırpıyor.